Yavuz Sultan Selim Han ile Hristiyan köle, ibretlik kissa. Rivayet odur ki, Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerine Hristiyanın biri 8 sene hizmet etmiş. O kadar güzel hizmet etmiş ki, ancak o kadar olur. Yavuz Sultan Selim Han bir gün yanına çağırmış ve demiş ki, "Bak, seni azat edeceğim, sana para da vereceğim. Padişah sözü de veriyorum. Bana doğruyu söyle, en ufak bir zarar görmeyeceksin." Köle dedi ki, "Buyurunuz, sorunuz padişahım." Yavuz Sultan Selim Han, "Benim peygamberim sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir Yahudi ve bir Hristiyan size hizmet ederse fırsat buldukları an size hıyanet ederler. Sende hiçbir hainlik görmedim. Ama yaptığın bir ihanet varsa ben bileyim de, aleyhissalatu vesselam Efendimizin mucizesini gözümle görmüş olayım. Söz veriyorum, zarar görmeyeceksin." Padişahım, 8 senedir sana getirdiğim abdest suyuna işemeden getirmedim. Sultan Selim Han da diyor ki, Allahu Teala'ya yemin olsun ki, senin getirdiğin abdest suyu ile hiç abdest almadım. Haydi serbestsin, git. Umarım anlatılmak istenileni anlamışızdır.